Netice bizi ilgilendirmez. Ama insanlar yanılabilirler. Bu itibarla bir şeyi tam elde ettikten sonra sımsıkı tutmak çok zordur. Dişlerinizle sımsıkı tutun. Alın azı dişlerinizin arasına. Sökülse bile bırakmayın. Elinizle tutun değil. Bacaklarınızın arasına sıkıştırın değil. Alıp bir yere tespit ve tahkim edin değil. Dişlerinizle sımsıkı tutun. İşte o kadar hayatidir bu mesele. Elde ettiğiniz şeyi kaçırmamak için nasıl tutulması gerekiyse bu meseleyi öyle tutmaya davet buyuruyor. Ve dişlerinizle tutun şeklinde meseleye yaklaşıyor. Evet nice çalımlı, nice üsluplu başlanılmış hizmetler vardır ki Neticeye varılacağı yerde bir de bakarsınız her şey heba olmuş, turab olmuş gitmiş. Falsolar falsoları takip etmeye başlamış. Fiyaskolar fiyaskoları takip etmeye başlamış. Arkadaşlarımıza Cenab-ı Hak büyük hizmetler gördürdü. Bundan sonra da inşallah gördürsün ve kalplerimizi kaydırmasın. Eskirseniz, eskilik amareleri ishar ederseniz... Bu işi hep yeniler yapmıştır. Allah sizi götürür, İşin orijinalitesinin farkında, yepyeni bir cemaat getirir. Men yertedde minkum an Allahu bi Eğer siz şu hizmet anlayışı, şu hizmet felsefesinden geri durursanız, Allahım ne acı? Ben de nasıl Burukluk meydana getiriyor? Eğer az geriye durursanız fesevfe ye'tillâhu bi kavmin Allah sizin yerinize bir cemaat ayrı bir topluluk getireceğini biliniz diyor.